Özlem Çerçioğlu'nun ardından Burak Zencirci'nin de AK Parti'ye geçeceği konuşuluyor. Siz böyle bir şey bekliyor musunuz?
Yaparsa zaten çok büyük ayıp olur. İnsanları seçen kim? Halk. E siz o halkın verdiği oyu bir başkasına satma hakkına sahip misiniz? Değilsiniz. Bu kadar basit. Yaparsa çok ayıp olur. Özlem Çerçioğlu şu anda bizim gözümüzde bitti zaten. Yani bilemiyorum, ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Yoruldum artık. Bu siyaset çok kötü bir şey. Siyaset kirli bir oyun. Neden? Herkes neden çıkarları doğrultusunda böyle kötü kötü şeyler yapmaya çalışıyor bilemiyorum. Ben emekliyim. Ben geçinemiyorum. Bak şu anda karımla birlikte burada nerede en ucuz var onu arıyorum. Hangi AK Parti'den bahsediyorsunuz baba? Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani transferler tehditle olan bir şey. Biz bunu bilmiyor muyuz yani halk olarak? Bu halk her şeyi biliyor da.
Hayır.
Geçmez mi?
Hayır, beklemiyorum.
Peki geçerse nasıl tepki verirsiniz?
Bilemiyorum.
Vallahi ben de hiç razı değilim yani. Geçerse üzülürüm yani. Sadece Çerçioğlu geçti diye çok üzüldük. Gerçekten çok üzüldük. Hakkımızda hayırlısı olsun ablam. Ne diyelim? Hakkımızda hayırlısı.
Peki AK Parti'ye geçerse Burak Zencirci kendisine oy verir miydiniz bir dahaki dönem?
Hiç zannetmiyorum vereceğim ben. Vermem. Zannetmem yani.
Valla öyle bir duyumlar aldım. Okudum da ama bir şey diyemem yani.
Geçerse tepkiniz nasıl olur?
Şu anda kararsızım yani, geçmesini istemiyorum açıkçası. Ama belli de olmaz yani. Saygı da duymak lazım. Saygı da duyarız yani.
E, çaresiz kalırsa geçer adam, ne yapsın? Hiçbir yerden hizmet alamazsa mecbur kalırsa geçer.
Geçmez, benim fikrim öyle yani.
Geçerse ne tepki verirsiniz? Rahatsız olur musunuz?
Ya geçibilir, ona bir şey diyemem.
Hiçbir bilgim yok. Beklemiyorum ben. Ya tepkimiz seçimlerde belli olur ondan sonra. Tabii sandıkta belli olur yani, tepkimiz o olur. Şu anda hiçbir şey yapamaz. Geçse de faydası olmaz. Transferler hiçbir zaman iyi bir şey getirmez yani.
Geçmez.
Geçerse nasıl değerlendirirsiniz?
Valla ne diyeyim, kendi bilir.
Bekliyorum. İnşallah da olur. Çünkü başka yol yok. Kendini aklamak için en doğrusu en iyi seçimi yaptı. Başka çaremiz yok. Elimiz kolumuz bağlandı. En iyisini yaptılar.